Teşviklerle iş geliştirmek ne demektir?
İşletmelerin e, devlet desteklerinden yararlanma süreçleri iki aşamadan oluşur. Biri e, harcamaların geri alınmasıyla ilgili teşvik sürecinin yönetimi. Ama bizim değer verdiğimiz taraf orası değil. Bizim daha çok değer verdiğimiz taraf işinizi büyütmek için teşvikleri nasıl kullanacağınızı bilme meselesi. Bir avcının ya da bir askerin İsviçre ordu çakısını nasıl kullanacağını biliyor olması, o çakının içindeki aparatların hangi alanda ne zaman işe yarayacağını bilmesiyle ilgilidir. Ee, Türkiye'de üç yüz elli dolayında teşvik var. sekiz bakanlık farklı farklı genel müdürlük teşvik veriyor. İş geliştirmek, iş geliştirmeyi yönetmek için bu teşviklerin farkında olmak, o işletmenin faaliyet alanına göre hangi teşvikleri kullanacağını bilmek, onunla firmanın maksimum seviyede teşviklerden yararlanmasını sağlama meselesini çözmektir.